Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel.
Direne direne kazanacağız.
Tuzla Arçelik'ten geliyorum. Çamaşır makinesi işçisi. Oradaydı ya. yirmi dört yıldır sendika üyesiyim. Pevrul Başkanımız göreve geldiğinden beri aşımıza aş, kesemize bereket kattı. Ondan ve ekibinden Allah razı olsun. Bizim haklarımızı vermeyen MESS de buradan sesimizi duysun. Biz gerçekten ölümüne çalıştık. Başkanımızın dediği gibi herkes evlerinden çalışırken biz gece gündüz, gece gündüz demeden, kar kış demeden işletmelerde olduk. Üç var diye ölümüne çalıştık. Şimdi buradan gerçekten hakkımızı istiyoruz. Hakkımız neyse de alacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Miting çok kalabalıktı. Daha hala gelen arkadaşlarımız var. Gerçekten bu alanlara artık sığmıyoruz gördüğünüz gibi. Daha büyük alanlar bulmamız lazım. Coşkuyu da zaten gördünüz hep beraber. Kesinlikle hakkımızı alacağız. Yani bundan kurtuluş yok. Kesinlikle alacağız yani. Bundan dönüşümüz yok. Ne dedi genel başkanımız? Biz bir buz kıranız. Yolları kıra kıra döke döke gidiyoruz. Hakkımız neyse de onu sonuna kadar da arayıp sonuna kadar da alacağız.
Bugün bizi bu alanda yalnız bırakmayan emek dostları, değerli milletvekilleri, belediye başkanları, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, değerli basın emekçileri, sizler de hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkes evindeyken, sıcak yuvasında çoluk çocuğuyla beraberken biz çarkları döndürdük, bacaları tüttürdük. Emeğin en kutsal değer oldu. Dost Da düşmana gösterdik. Onları toprağa verip yine tezgahımızın başına döndük. Biz, biz ölümüne çalıştık. Ölümüne çalıştık. Ölümüne çalıştık. Yalnızca metal işçiler için değildir. Bu miting pandemi döneminde canları pahasına çalışan tüm emekçiler içindir. İşten atılan, ücretsizine çıkarılan tüm emekçiler içindir. Bu büyük miting örgütsüz işçiler içindir. Esnek, kuralsız, güvencesiz çalışanlar içindir. Bastırılan, insan yerine konmayan milyonlar içindir. Milyonlar içindir, milyonlar içindir. Yıldırım. Buradan Kocaeli Meydanı'ndan, emeğin bu kutsal kürsüsünden hak için, ekmek için, gelecek için, aş için, iş için mücadele eden tüm emekçilere selam olsun, selam olsun, selam olsun.
Başkan nerede? Biz oradayız.
Yalnızca metal işçisine hakkını vermeyen, MESS'e karşı değil, emeği hor görenlere, hakkını vermeyenlere cevap vermek, evet biz buradayız demek içindir. Bu büyük buluşmamız Türkiye işçi sınıfının ayağa kalktı, yeter artık dedi, bıçak kemiğe dayandı dedi, bir haykırıştır, bir direniştir. Bu tartışanlı Türk direnişin simgesi. Eylemlerimize önce iş yerlerinde başladık. Vardiyalarda eylemler yaptık. İşi durdurduk. O da yetmedi. Sesimizi daha güçlü bir şekilde duyurmak için kent meydanlarına çıktık. Sokaklardan, caddelerden sel gibi aktık. Önce İzmir'deydik. Sonra Manisa'dan seslendik. İşte şimdi buradayız, buradayız. On binlerle Kocaeli'den sesleniyoruz. Bizim başka bir niyetimiz yok. Gizli bir ajandamız yok. Hepimiz alın terinin karşılığı için mücadele ediyoruz. Kara, yağmura, soğuğa bakmadan insan gibi yaşamak için hak mücadelesi veriyoruz. Bilmeyenlere, görmeyenlere, duymayanlara sesimizi duyurmak için olanca gücümüzle bağırıyoruz. Olanca gücümüzle bağırıyoruz.
Eylemse eylem! Eylemse eylem! Eylemse eylem!
Eylemse eylem, grevse grev. Başkan seninle ölüme de gideriz.
Değerli on iki Ekim iki bin yirmi bir günü yüz otuz bin metal emekçisi için İşveren Sendikası MESS'te masaya oturduk. Tüm iyi niyetimizle, samimiyetimizle metal emekçilerinin hakkı için, alın terinin karşılığı için altı oturum gerçekleştirdik. Zor bir yola çıktık. Yolumuz zor, sıkıntımız büyük. Artık hepimiz sözün bittiği yerdeyiz. Artık hepimiz dayanma gücümüzün sınırındayız. Artık hepimiz dardayız, zordayız. Günlerdir hepimiz ayaktayız. Eylemdeyiz. Dedim ya, artık sözün bittiği yerdeyiz. Bıçağın kemiğe dayandığı noktadayız. Değerli dostlarım, buradan MESS yetkililerine sesleniyorum. Onların vicdanına, en masum, en insani duygularına sesleniyorum. Artık deniz bitti, bitti. Sakın unutmayın, deniz bizim için biterse sizin için de bitmiş demektir. Onun için bu işi fazla uzatmanın anlamı yok. Gelin masaya, bu işi bitirelim. Gelin masaya, iyi bir sözleşme yapalım. Gelin masaya, nereye varacağı belli olmayan bu koşullarda siz de biz de önümüzü görelim. Bizi bekletmeyin. Bizi oyalamayın. Hakkımızı verin. Elimizi havada bırakmayın. Gelin el sıkışalım, işimizin başına dönelim. Buradan uyarıyorum. Sakın o masaya gelirken emeğimize göz dikmeyin. Sakın o masaya gelirken alın terimizi hor görmeyin. Sakın o masaya gelirken ölümüne çalıştığımız günleri görmezden gelmeyin. Yoksa biz de sizi görmezden geliriz. Vallahi de görmezden geliriz. Billahi de görmezden geliriz.
Başkanımızın her zaman yanında olacak mıyız? Sonuna kadar var mıyız?
Süreç şu an e, masaya oturuyorlar. Kabul edilmiyor.
Geri kalkıyorlar. Şu an MESS ile e, sendika arasında büyük bir çekişme var. Kabul edecekler sonuna kadar yani. Biz direniyoruz. Direnmeye devam edeceğiz. Dik bayağı kalabalık yani. Çok iyiydi yani. Her yerden geldiler. İstanbul'un her yerinden. Ee, İstanbul'u bırakın çoğu yerden. Ülkenin her bir tarafından geldik. Burada mitingimizi yaptık. Çok da mutluyuz yani. Keyifliyiz. Şimdi e, konserimizi bekliyoruz.
Nasıl nasıl? Yok. Su açarsan yapsın. Bir su aç.